Ben bu başarıların arkasındaki vizyonu ortaya koyan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve o vizyonu hayata geçiren sanayicilerimize ve teknoloji girişimcilerimize çok teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Kocaeli'deydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk olarak ülke teknolojisinin gözbebeği Bilişim Vadisi'nde Kocaeli'deki yatırımcılarla bir araya geldi.
Cumhurbaşkanım, bugün burada sanayi, teknoloji, inovasyon ve girişimcilik alanında faaliyet gösteren ve başarı elde edenler, yani Kocaeli'nin enleri bir araya geldi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, tahıl kriziyle ilgili Ukrayna'dan yola çıkan gemilerle ilgili konuşarak, tahıl koridorunun açılmasını sağlayarak Türkiye'nin anahtar rolünü bir kez daha teyit ettik ifadelerini kullandı.
Kocaeli'ne değer katanlar deyince akla ilk gelen yerlerden biri şüphesiz Bilişim Vadisi'dir. Hatta Kocaeli ifadesi dahi bana göre küçük geliyor. Türkiye'ye değer katanlar dersek herhalde çok daha isabetli olur. Küresel ölçekte gıda ve enerji krizinin konuşulduğu bir dönemde Allah'a şükür biz oldukça rahatız. İşbirliğini, barışı, diplomasiyi önceleyen dengeli politikamızla Rusya-Ukrayna savaşının olumsuz etkilerinden ülkemizi korumayı başardık. Tahıl koridorunun açılmasını sağlayarak küresel sorunların çözümünde Türkiye'nin anahtar rolünü bir kez daha teyit ettik.